Bir saatte altı çeşit meze yapıyoruz. İlk tarifimiz köz patlıcan biber salatası. Közlenmiş patlıcan biberlerimi, piyazlık doğranmış soğanları, maydanozu, zeytinyağı ve limonu ekleyip karıştırıyorum. İkinci tarifimiz patates kızartması salatası. İnce dilimlediğim patatesleri kızartıyorum. Üzerine soğan, maydanoz, baharat ve limonu ekleyip karıştırıyorum. Üçüncü mezemiz çok beğenilen şalgamlı yıldız şehriye salatası. Şehriyeleri şalgamla birlikte haşlıyorum. Üzerine yeşillikleri, mısır, zeytinyağı ve limonu ekleyip karıştırıyorum. Dördüncü mezemiz kabaklı havuç tarator. Havuçları ve kabakları rendeleyip ayrı ayrı tavalarda diriliği gidene kadar soteliyoruz. Üzerine süzme yoğurt, sarımsak ekleyip karıştırıyoruz. Beşinci mezemiz ocakbaşıların vazgeçilmezi acılı ezme. Domates, kapya biber, yeşil biber, soğan, sarımsak, maydanoz robottan geçirip süzüyorum. Ayrı bir kapta salça, zeytinyağı, nar ekşisi, limon ve baharatları ile hazırladığımız sosla birleştiriyoruz. Altıncı mezemiz haydari. Uygun bir kaba ezilmiş sarımsak, ezilmiş beyaz peynir, tereyağı, nane ekleyip karıştırıyorum.